Bacağınızda oluşan keskin, burkucu bir kramp yüzünden gecenin bir vakti irkilerek uyandığınız oldu mu? Yoksa baldırlarınızda sertlik ve kramp hissi olduğu için yürüyüşe çıkmaktan çekindiğinizi mi fark ettiniz? Eğer siz de bu ani ve ağrılı kas spazmlarıyla mücadele eden yaşlı bir kişiyseniz, kesinlikle yalnız değilsiniz. Yaşlandıkça bacak krampları ve kas gerginliği yaygınlaşır. Ancak iyi haber şu ki, doğru yiyecekler büyük fark yaratabilir. Günlük öğünlerinize birkaç basit malzeme ekleyerek kas sağlığınızı iyileştirebilir, dolaşımınızı hızlandırabilir ve istenmeyen krampların sıklığını önemli ölçüde azaltabilirsiniz. Bu videoda bacak kramplarına karşı en iyi doğal savunmayı sağlayan üç süper besini inceleyeceğiz. Her biri kolayca bulunabilen, uygun fiyatlı ve olağanüstü etkili ürünlerdir. Gece oluşan krampları durdurmaya çalışıyorsanız veya kas ağrısı korkusu olmadan aktif ve hareketli kalmak istiyorsanız, bu yiyecekler yardımcı olabilir. O yüzden sonuna kadar okuyun. Çünkü hayatınızı değiştirecek bu beslenme ipuçlarının tek bir detayını bile kaçırmak istemeyeceksiniz. Başlamadan önce bugün bizi nereden izlediğinizi bilmek isterim. Güneşli bir sahil kasabasından mı, hareketli bir şehirden mi, yoksa sessiz bir kırsaldan mı göreceksiniz? Aşağıdaki yorumlarda bize bildirin ve ilerledikçe sorularınızı sormaktan çekinmeyin. Bunu yaparken kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Health üç yüz altmış beşte paylaştığımız yeni sağlık ipuçları ve fikirlerinden her zaman ilk siz haberdar olursunuz. Bölüm bir. Güçlü yumurta, protein ve vitamin kaynağı. Çok yönlü ve çok sevilen bir besinle başlayalım. Yumurta. Çırpılmış, haşlanmış, suda pişirilmiş veya kızarmış yumurta, yüzyıllardır kahvaltıların vazgeçilmezi olmuştur. Peki, yaşlı yetişkinlerde bacak kramplarını önlemede de önemli bir rol oynayabileceğini biliyor muydunuz? Besin profili, temel amino asitlerden kasları ve sinirleri kontrol altında tutan hayati vitaminlere kadar olağanüstüdür. Yumurtanın neden bu kadar önemli olduğunu inceleyelim. Kas onarımı ve bakımı için proteinler, bacak kramplarının başlıca nedenlerinden biri kas yorgunluğudur. Yaşlandıkça kas liflerimiz zayıflamaya başlar ve yaşlı insanlar kramplara ve tutulmalara karşı daha hassas hale gelirler.
Kas yorgunluğuna karşı en iyi savunmalardan biri yüksek kaliteli proteindir ve yumurta bunun harika bir kaynağıdır. Tek bir büyük yumurta tüm dokuz temel amino asiti içeren yaklaşık altı gram protein içerir. Bu amino asitler kas liflerinin yeniden yapılanmasına yardımcı olur, bu da kasların daha iyi iyileşmesini sağlayarak kramp olasılığını azaltabilir. Yeterli protein alımı aynı zamanda kas kasılmasının etkinliğini de artırarak kas kramplarının daha az sıklıkta ve daha az şiddetli yaşanmasını sağlar. altmış beş yaş üstü, sarkopeni olarak da adlandırılan doğal kas kaybı süreciyle karşı karşıya olan kişiler için yumurta, uygun fiyatlı, kolay sindirilebilen bir protein kaynağı olarak tüketilebilir. Kemik ve kas gücü için D vitamini yumurtanın içerdiği bir diğer önemli besin maddesi ise ağırlıklı olarak sarısında bulunan D vitaminidir. D vitamini hem güçlü kemikler hem de sağlıklı kas fonksiyonu için gerekli bir mineral olan kalsiyumun emilimi için hayati öneme sahiptir. D vitamini seviyesi düştüğünde kalsiyum emilimi bozulur. Bu da kas güçsüzlüğüne, sık sık kramplara ve hatta kronik ağrılara yol açabilir. Her yumurtada normalde yaklaşık kırk I U D vitamini bulunur. Yaşlı yetişkinler için önerilen günlük D vitamini alımı genellikle sekiz yüz ila bin I U arasında olsa da özellikle güneşte çok fazla zaman geçirmiyorsanız her küçük takviyenin faydası vardır. Yumurtayı somon, sardalya veya zenginleştirilmiş süt ürünleri gibi D vitamini açısından zengin diğer besinlerle birleştirerek günlük hedefinize daha kolay ulaşabilirsiniz. Güneş ışınlarına yeterince maruz kalma konusunda zorluk çekenler için D vitamini açısından zengin besinlerle birlikte bir takviye, doktor onayıyla kullanmak kas kramplarını uzak tutmaya yardımcı olabilir. B on iki vitamini ve sinir sağlığı bacak krampları her zaman sadece kas kaynaklı değildir. Birçok durumda, özellikle B on iki vitamini olmak üzere bazı vitaminlerin eksikliğinde sinirlerin kaslara ilettiği sinyaller başarısız olabilir. Bu besin maddesi sinirler için bir yalıtkan görevi gören ve sinyallerin etkili bir şekilde iletilmesine yardımcı olan miyelin kılıfının üretiminde ve bakımında önemli bir rol oynar.
B on iki vitamininin yetersiz miktarda alınması kas spazmlarına, karıncalanmalara ve kramp eğiliminin artmasına neden olabilir. Yumurta, sinir sağlığına katkıda bulunan B on iki vitamini ve kolin adı verilen bir diğer besin maddesinin mükemmel bir kaynağıdır. Özellikle diyabet gibi rahatsızlıkları olan veya B on iki emilimini engelleyebilecek ilaçlar, metformin gibi kullanan yaşlılar B on iki vitamini alımına dikkat etmelidir. Sinir sinyalleri iyi düzenlendiğinde kaslar gerektiği gibi gevşeyebilir ve kasılabilir, böylece ani ve ağrılı kramplar önlenir. Yumurta tüketim kuralları. Kolesterol konusunda endişeli misiniz? Güncel araştırmalar, orta düzeyde yumurta tüketiminin, haftada yaklaşık altı yedi yumurta, çoğu sağlıklı yaşlı yetişkin için genellikle güvenlidir. Kalp hastalığı veya yüksek kolesterol gibi belirli sağlık sorunlarına sahipseniz, sizin için kaç adet yumurtanın uygun olduğu konusunda bir doktorla görüşmeyi düşünebilirsiniz. Kolesterollerini yakından takip etmek isteyen bazı kişiler yumurta beyazını tercih ediyor. Böbrek hastalığı. Bazı yaşlıların genel olarak protein alımını sınırlamaları gerekebilir. Bir sağlık kuruluşuna danışın. Diyabet. Kan şekeri seviyenizi dengede tutmak için yumurtayı sebzeler veya tam tahıllar gibi lif içeriği yüksek besinlerle birleştirin. Sindirim sorunları. Yumurta mideye nispeten naziktir, bu da onu yaşlı insanlar için uygun bir seçenek haline getirir. Kısacası yumurta, kasları güçlendirmek, sinir yollarını korumak ve ağrılı bacak krampları riskini azaltmak için ihtiyaç duyulan proteini, vitaminleri ve mineralleri sağlar. Kahvaltınıza veya akşam yemeğinize bir veya iki yumurta eklemeyi düşünün. Bu basit alışkanlık güne ve geceye daha az krampla ve daha fazla özgüvenle başlamanıza yardımcı olabilir. Bölüm iki. Muzlar, potasyum dolu kas koruyucusu. Listemizdeki bir sonraki ürünümüz hemen hemen her markette bulabileceğiniz tatlı ve pratik bir meyve: muz. Maç sırasında kramp girerse muz yemeniz gerektiği tavsiyesini hiç duydunuz mu? Çünkü muz, sağlıklı kaslar ve sinirler için gerekli bir mineral olan potasyum içeriğiyle ünlüdür. Potasyum neden önemlidir? Vücudunuzun potasyum seviyeleri çok düştüğünde hipokalemi olarak bilinen bir durum ortaya çıkar. Kaslar aşırı uyarılabilir, ani kasılmalara ve o korkunç kramplara neden olabilir. Düşük potasyum seviyeleri aynı zamanda sinir sinyallerinin bozulmasına ve kas hücrelerinin içinde ve çevresinde sıvı dengesinin sağlanmasında zorluğa da neden olur.
Orta boy bir muzda yaklaşık dört yüz yirmi miligram potasyum bulunur. Bu da günlük önerilen potasyum alımının yaklaşık yüzde on ikisine denk gelir. Muz, potasyum seviyelerini düzenleyerek kas kasılmalarını düzenlemeye ve sinirler ile kaslar arasındaki sıvı iletişimini sağlamaya yardımcı olur. Susuz kalmak krampları daha da kötüleştirebilir ve muz, susuzluğunuzu gidermenize yardımcı olacak yeterli miktarda su içerir. Yaşlı yetişkinlerde günde bir veya iki muz yemek, kramp sıklığını azaltmada gözle görülür bir etki yaratabilir. Rahatlama için magnezyum, muz, potasyum içeriğiyle bilinse de aynı zamanda bir diğer önemli mineral olan magnezyumu da içerir. Magnezyum kasların kasılmasından sonra gevşemesine yardımcı olur ve kas liflerinin genel uyarılabilirliğini azaltabilir. Orta boy bir muzda yaklaşık otuz iki miligram magnezyum bulunur ve bu miktar kasların gevşemesi için gereken günlük miktara katkıda bulunur. Birçok yaşlı yetişkin, beslenme alışkanlıkları, bazı ilaçlar veya sindirim sorunları nedeniyle yeterli magnezyumdan yoksundur. Kas sağlığınızı daha da iyileştirmek için muzları yapraklı yeşillikler, fasulye veya kabak çekirdeği gibi magnezyum açısından zengin diğer besinlerle birleştirin. B altı vitamini ve etkili iyileşme, muz ayrıca sinir sistemine fayda sağlayan ve kas hareketlerini yönlendiren nörotransmitterlerin üretilmesine yardımcı olan B altı vitamini de sağlar. B altı eksikliği, sağlıklı sinir iletimini engelleyerek kas spazmlarını ve kramplarını artırabilir. Her muz yaklaşık sıfır virgül dört miligram B altı vitamini içerir ve bu da yaşlı yetişkinler için önerilen günlük ihtiyacın yaklaşık yüzde otuzunu karşılar. Yeterli B altı vitamini seviyesi, egzersiz sonrası oluşan iltihabı ve kas ağrılarını azaltabilir. Ayrıca kırmızı kan hücrelerinin oluşumuna yardımcı olarak kasların iyileşmek için ihtiyaç duyduğu oksijeni almasını sağlar. Araştırmalar, B altı vitamini seviyesi düşük olan yaşlı insanların daha sık kramp yaşadığını gösteriyor. Bu da muzları özellikle akıllı bir atıştırmalık haline getiriyor. Gece kramplarını önleme, birçok yaşlı yetişkin, gecenin ortasında oluşan, dayanılmaz, uykuyu bozan bacak kramplarıyla mücadele ediyor. Muz, potasyum ve magnezyumun yanı sıra karbonhidrat ve su içerir. Bu da elektrolitleri dengelemeye ve yatmadan önce susuz kalmamanıza yardımcı olabilir.
Yatmadan bir iki saat önce bir adet muz yemek, kasların gevşemesini sağlayarak gece kramplarının oluşma ihtimalini azaltabilir. Diyabet hastasıysanız kan şekerinizi takip edin. Muzun yanında protein veya lif tüketin. Yeterli su içmeyi unutmayın. Kişinin ihtiyacına göre değişmekle birlikte günde altı ile sekiz bardak su içilmesi önerilir. Muz dilimlerini tahılınıza ekleyin, smoothie'nize ekleyin veya sadece hızlı bir atıştırmalık olarak tüketin kasalarınıza. Kramplara karşı mücadelede doğal bir avantaj sağlayacaksınız. Bölüm üç. Kuru yemişler ve tohumlar, minerallerin ve sağlıklı yağların küçük kaynakları. Birçok kişi muzun muhteşem bir potasyum kaynağı olduğunu bilse de, kuru yemişlerin ve tohumların güçlü dünyası bazen göz ardı ediliyor. Kas kramplarını önlemede bu küçük ama etkili besinler önemli rol oynayabilir. Çıtır bademlerden kremsi kajulara kadar kuru yemişler ve tohumlar yaşlı yetişkinlerin kaslarının ihtiyaç duyduğu çeşitli temel besinleri sunar. Kuru yemiş ve tohumlardaki magnezyum ve potasyum, kuru yemiş ve tohumların en önemli avantajlarından biri de yüksek magnezyum içeriğidir. Daha önce de belirttiğimiz gibi magnezyum kasları gevşetmek ve enerji üretimini yönetmek için harika bir yardımcıdır. Vücudunuzda bu mineralin eksikliği kramplara açık bir davetiye olabilir. Kabak çekirdeği, ons başına yaklaşık yüz altmış sekiz miligram magnezyum, günlük ihtiyacın yaklaşık yüzde kırkı. Badem, ons başına yaklaşık yetmiş yedi miligram magnezyum, günlük ihtiyacın yüzde yirmisi. Kaju, ons başına yaklaşık yetmiş dört miligram magnezyum, günlük ihtiyacın yüzde on dokuzu. Ama hepsi bu kadar değil. Antep fıstığı gibi bazı kuru yemişler de potasyum açısından mükemmel kaynaklardır. Potasyum kas kasılmasına ve sıvı dengesine yardımcı olur. Her gün öğünlerinize bir avuç karışık kuru yemiş veya bir yemek kaşığı çekirdek eklemek magnezyum ve potasyum seviyenizi önemli ölçüde artırabilir. Daha iyi dolaşım için sağlıklı yağlar, kuru yemişlerin bir diğer avantajı da omega üç ve tekli doymamış yağlar gibi sağlıklı yağları yüksek oranda içermeleridir. Bu yağlar kan dolaşımını hızlandırır, bu da oksijen ve besinlerin kaslara daha verimli bir şekilde ulaşması anlamına gelir. Ceviz ve keten tohumu kas dokusundaki iltihabı azaltan omega üç yağ asitleri sağlar. Badem ve kaju, kan dolaşımını iyileştirmeye yardımcı olan tekli doymamış yağ kaynaklarıdır.
İyi bir dolaşım, özellikle geceleri zayıf kan dolaşımı nedeniyle bacak krampları yaşıyorsanız, bu tür krampların riskini azaltabilir. İltihap önleyici süperstarlar kronik iltihaplanma kas dokusunda tahribata yol açarak yaralanmalara veya kramplara neden olmayı kolaylaştırabilir. Kuru yemişler ve tohumlar, hücreleri oksidatif stresten koruyan antioksidanlar ve doğal antiinflamatuar bileşiklerle doludur. Düzenli tüketimi iltihabı azaltabilir, kasların hafif egzersiz veya günlük aktivitelerden sonra daha etkili bir şekilde iyileşmesine yardımcı olabilir. Artrit veya kronik kas ağrısı olan yaşlı yetişkinler, ceviz, chia tohumu ve keten tohumu gibi iltihap önleyici besinleri beslenmelerine dahil ederek ek rahatlama sağlayabilirler. En iyi seçenekler ve tüketim önerileri neredeyse tüm kuru yemiş ve tohumların faydalı bir özelliği vardır. Ancak krampları önlemek isteyen yaşlı yetişkinler için birkaçı öne çıkmaktadır. bir. Kabak çekirdeği, kas gevşemesi için en kaliteli magnezyumu içerir. İkinci badem, magnezyum ve potasyumun dengeli bir karışımıdır, ayrıca kas onarımı için protein içerir. Üçüncü Antep fıstığı, potasyum içeriği en yüksek kuru yemişlerden biridir. Dördüncü kaju, kan dolaşımını iyileştiren magnezyum ve sağlıklı yağlar açısından zengindir. Beşinci ceviz, yorgun veya aşırı çalışan kaslardaki iltihabı azaltan omega üç açısından zengindir. Yaygın olarak önerilen günlük tüketim miktarı yaklaşık otuz gram bir avuç kuru yemiş veya bir ila iki yemek kaşığı tohumdur. Salatalarınıza veya yulaf ezmenize serpebilir, smoothie'lerinize katabilir veya meyvelerle birlikte atıştırmalık olarak tüketebilirsiniz. Akılda tutulması gereken noktalar: kalori yoğunluğu. Kuru yemişler ve tohumlar kalori bakımından yüksek olduğundan istenmeyen kilo alımını önlemek için porsiyon kontrolü önemlidir. Tuzlu çeşitleri. Tuz, susuzluğa ve dolayısıyla kramplara neden olabilir. Bu nedenle tuzsuz veya düşük sodyumlu seçenekleri tercih edin.